Evet arkadaşlar vlog çekiyoruz.
Vlog mu?
Hana, Hana'nın dersine bastım.
İşte bu. Arkadaşlar bakar mısınız? Resmime bak gösterir misin? Ben çizdim hepsini ben çizdim falan.
Iy, iy.
Kanka bu arada bir şey değil mi? Geldiğimde bu buradaydı. İsimsiz, isimsiz diye aldım.
Hocam hazıra konmuş.
Ne diyor hocam?
Ya. Kıskanıyorsun Bilal ha. Anyways. Kapattın mı? Şey ya diyecek bir şeyim yoktu aslında. Boş konuşacaktım biraz. Neyse. Anyways tamam hadi bay bay. Neyse aç ya. Açık kalsın. Saçımı kestim bu arada. Saçım çok kısa oldu.
Onun boyasıymış da geri istiyormuş.
Ee, anyways. Ama güzel.
Ben de boyayacak.
Hayır.
Bu fırçayı boyayayım.
Hayır. Hayır.
Fırça senin mi?
Evet bırak.
Yemin et.
Evet, benim değil ya ben buradan aldım.
Bu fırça senin mi?
Neyse.
Evet.
Kahve içecek misin?
İçeceğim.
Yok sana yok.
Ne oluyor oğlum?
Of çok iyiyim ya.
Öğretmenin üstünde kankimi ziyarete gittim.
Kankim? Ha haya mı?
Aha.
Ee, paramı hala getirmedi. Benim 100 liram var onda ya. Almam lazım.
Biliyorum elindeydi. Gerçekten elindeydi.
Kanka ar- hala arıyorum ya. Vermiyor bana. İşte günlük 100 liram sadece maalesef.
Ya siktir arkadaşlar.
İnsanlar 500 lira alıyor. Ben
Ee.
bakalım.
Ana sen evlatlık olmasın.
Vallahi kanka ya.
Ya saat. Kanka bakılmıyor. Kanka bakılmıyor.
Videoyu kapat o zaman.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kaçıncı ders? 25'e çalacak.
Ee, aynen onda. Arkadaşlar şimdi Hana yapmama izin verecek.
Hayır. Benim değerli eserim.
Masada bulmuş. Hadi.
No.
Hadi.
No.
Dokunayım mı oğlum? Onlarınkine dokundum bak çok mutlular.
Dokunun lan.
Mutlu olun. Dol.
Tamam al. Hadi.
Nereye boyayacağım?
Buraya. Tamam yeter bu kadar. Tamam yeter. Bu kadar yeter. Ver yeter bu kadar. Yeter.
Neyse kanka.
Of ya Allah belanı versin.
Neyse tamam şimdi anlatmayacağım sana anlatacağım.
Neyi? Ha kanka ne konuşacaktım ben? Ne? Videoyu kapat. Videoyu kapat hemen.
Merhaba. Bay bay.
Videoyu kapat.